Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Growtopia videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sizler de D L alıp satmak için açıklama kısmında benim referans linkimle hesap nokta com nokta tr'ye kaydolabilirsiniz. Kategorilerden Growtopia'yı seçtikten sonra burada Growtopia Gems var. Burada isterseniz Royal Pass veya Gem alabilirsiniz. Bir yıllık abonelik alabilirsiniz. Veya burada ilan pazarında kendi D L'nizi satıp kendiniz de buradan D L alabilirsiniz. Güvenilir bir şekilde açıklamadaki linkten kaydolup burada kendi pazarınızı oluşturabilir veya buradaki pazarlardan satın alabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Sizler de Birlik No Tax elli dünyasında dilediğiniz gibi kasino oynayabilirsiniz. Ban yerse elli bir, elli iki, elli üç diye devam ediyor. Zaten ekrana verdim. Ayrıyetten Instagram hesapları team nokta birlik g t'den de poster olmak isterseniz oraya ulaşabilirsiniz. Güncel linkleri de oradan takip edebilirsiniz. Şimdi gelin videomuza devam edelim. Legendary Title'la ilk videomuz arkadaşlar. Ben de böyle eskilere dönelim, anlamlı bir şey yapalım istedim. Ve sizlerle beraber gelen donate'leri okuyacağım arkadaşlar. Ve dare yerini temizleyeceğim. Çünkü buralara küfür yazanlar olmuş. Ne bileyim saçma sapan dareler yazanlar olmuş. Bunların hepsini temizleyeceğim. Bundan sonra sizlerle beraber donate ve dare serisine geri dönüyoruz. Neden dönüyorum abi? Ya baktım şöyle bir kanala, uzun zamandır tek içeriğimiz profit, ne bileyim bug'lar, lag'lar, işte D L piyasası, cart curt, yani hep böyle bir ekonomik şeyler arkadaşlar. Hani eğlenceye dair bir kız tavlama serimiz var. Legend hesapla kız tavlama vesaire. Onun haricinde değişik troll serilerimiz de vardı. Ama yani son videosunu iki sene önce falan çekmişiz. iki, iki buçuk, üç sene önce. Dedim ki bunlara tekrardan başlayalım. Growtopia'yı yeniden eğlenceli bir hale getirelim istedim. Dareleri bir temizleyeyim. Abi çok saçma sapan dareler var. on D L donate demiş mesela. Hani mantıklı dareler de var. Kasino oyna demiş mesela. Mantıksız bu. İşte sevde kızlara keko şeklinde sev olak mı? Yani belki bir tık mantıklı. Böyle şeyler belki hani bir ihtimal yapılabilir arkadaşlar ama abi yok B G L at. Abi bana Da Vinci al. Abi ne bileyim şöyle yap. Şuna küfür et. Bunu döv. Böyle saçma sapan dareler var. O yüzden hepsini temizleyeceğim. Uzun yıllar oldu bu arada. Neredeyse dört beş yıldır bunları temizlemiyoruz herhalde. Hepsini temizleyeceğim. Gelip buraya darelerinizi yazabilirsiniz. Ya küfür edenler falan da var. O yüzden direkt temizlemek istedim. Ya bak abi bu mantıksız mesela arkadaşlar. Böyle şeyler çok mantıksız. Hani şu belki yapılabilir. Yapılabilir dediğim şeye bak abi. Onu git sokakta yap, ne yapıyorlar bakayım sana. Gelin buraya düzgün adam akıllı. Hani dareler yazın. Dare ne demek? Yapmamı istediğiniz şeyler. Ama hani böyle abi dünyama ne bileyim on D L at. Abi dünyama Golden Angel ver. Bırak. İşte Da Vinci al bana. Ya böyle şeyler dare olmuyor arkadaşlar. Böyle şeyler affedersiniz ama enayi becermek oluyor. O yüzden onları yapmayacağız. Öyle şeyler yazmayın. Buraya böyle mantıklı görülebilecek, aklınıza gelen güzel dareleri, yapılması makul şeyleri yazabilirsiniz. Zaten Sıfırdan Growtopia'ya başladık. Hani gidip Da Vinci Golden Age'e falan verecek bir durumum yok. Çantamı boşaltmam lazım çünkü neredeyse full arkadaşlar. Güzel de kasıyor ama. Çantayı ben komple boşaltayım. Ondan sonra geleyim burada. Bakalım benim güzel takipçilerim, aslanlarım, prenseslerim bana ne atmış? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Zaten çoğunu sizlere dağıtacağım yayınlarda vesaire. Haftalık yayınlarımız olacak. Onun için de bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi çantamı boşaltıp geliyorum arkadaşlar. Bütün çantamı boşalttım. Sadece setim kaldı. Bir de untradable, droplanamayan eşyalar kaldı arkadaşlar. Birinci kutudan başlayacağım. V L üstüne okumaya çalışacağım çünkü video yine bir buçuk saat falan olur. Sıkıntı yani. Bir buçuk saat şu an enerjim yok. Bildiğiniz gibi eski videolarda bir buçuk saatlik donate okuma videomuz bile var arkadaşlar. Atan herkese okumaya çalışmıştık. Şimdi yine eskilere dönelim istedim. Dare videoları, donate videoları çekelim istedim. Hem de title aldık. İlk video böyle anlamlı bir şey olsun istedim arkadaşlar. Yapacağız ya. Sadece profit olmayacak abi. Eğlenceli, eski içeriklerle dolu güzel bir kanal olma yolunda ilerleyeceğiz. Sizlerle beraber abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi birinci kutudan başlayalım. Abi V L üstüne okuyacağım. V L altı atan arkadaşlar kusura bakmasın. Şöyle bakalım şuradan. Evet, burada bir şey yok arkadaşlar. Bakalım şöyle. Bakalım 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 bakalım. Evet, Kumbara kardeşimiz. Kumbora hatta. bir V L atmış. Yazacak bir şey bulamadım demiş. Eyvallah kardeşim. Bir fan sıfır kardeşimiz telefon atmış. Sevdiğim bir dostumuzdur. V L'm yok abi. Kusura bakma. Seviliyorsun. on Muhammed on ben demiş. Adamsın. Gerçek bir fan yani arkadaşlar. Bu adamı seviyorum ben. Turan taktiği bir V L atmış. Seviliyorsun son V L'm. O da senin hakkın videoların mük demiş. Adamsın Turan kardeşim. Yiğit kardeşimizden üç V L gelmiş. Allah'ın hakkı üçtür abi demiş. Eyvallah kardeşim, adamsın. Gravity Well gelmiş yine Yiğit'ten. bir iki V L gibi bir fiyatı var herhalde demiş. Adamsınız oğlum, sağ olun. Üçüncü kutuya geçelim. Bakalım şöyle. Burada bir V L var. Seviliyorsun kral demiş. Lepafis. Adamsın dostum. Sen de seviliyorsun. Abi V L geri attığın için teşekkürler demiş. Yiğit kardeşimiz üç V L atmış buraya. Adamsın Yiğit'im. Başka da burada bir şey yok arkadaşlar. Dördüncü kutu. Dördüncü kutu. Abi bir dakika. Üçüncü kutuda bir not gördüm sanki. Benim de yirmi sekiz Haziran doğum günüm, söyleyeyim dedim demiş L R V Q kardeşimiz. Benle aynı gün doğmuş. Dördüncü kutuya geçelim arkadaşlar. Dördü okuduk mu? Okumadık. Yiğit kardeşimizden bir V L gelmiş. Burada bir green kristal var. Turan taktiğinden seviliyorsun demiş. Adamsın. Yiğit'ten de o zaman boxlar atmaya devam demiş. Bir V L gelmiş. Lazım olur diye beş tane mister Adam yediden Bulletin Board gelmiş. Disco G T'den bir V L gelmiş. Sayende daha çok V L kasıyorum. Profit King çekebilir misin demek istemiş kardeşimiz. Çekeriz tabii ki. Gelecek arkadaşlar. Sıfırdan Profit King videoları da gelecek. Kepez kardeşimizden bir V L gelmiş. Party Wing alın dedin, dört T L zarar <laughs> sağ ol abi demiş. Olabiliyor arkadaşlar öyle ya. Söylediğimiz ilk gün fiyatı yükseliyor. Böyle ilk iki üç gün. Ondan sonra Malum piyasanın da etkisiyle düşebiliyor. Yani burada yapacak bir şey yok. Ama söylediğimiz itemlerin çoğu yükseliyor. Ama bazen de düşebiliyor. Yapacak bir şey yok. Ama düştüğü zaman çoğu item düşüyor. Yani bunda benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Toplu bir çöküş olduğu zaman bundan kaçarımız yok maalesef. Her zaman da kar edemiyoruz. Bazen de zarar ediyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Beşinci kutuyu okuduk mu biz? Yok, okumamışız. Beşinci kutudayız arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. Bakalım yukarıdan itibaren. V L üstünü okuyalım. İtem veya V L hiç fark etmez. Yiğit kardeşimizden gelmiş yine. Seviliyorsun reis demiş. Bu ne abi? Ne olduğunu bilmiyorum ama Okakagi kardeşimizden gelmiş. Garip bir item. Bakacağız sonra. Teşekkürler. Keitar gelmiş. Hiranur çok pahalı değil ama bana göre pahalı demiş. Hiranur'sa da buradan teşekkürler. Eren Baba'dan da bir V L gelmiş. Adamsın abi. Videolarını severek izliyorum. Aboneyim demiş Eren Baba. Teşekkürler oğlum. Bunlar çok eski arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız umarım izlemeye devam ediyordur. Evet, buymuş arkadaşlar. Buna ihtiyacımız yok. Bunu resell yaparsak gem veriyor mu? Veriyor. Güzel. Bunu resellleyelim, gem versin bize. Şöyle altıncı kutudan devam edelim. Bakalım bakalım neler var. Burada bir şey yok. Buraya geçelim. üç, altı, yediye geçtik arkadaşlar. Evet, buradan başlayalım bakmaya. Glow stick var. Okunur mu bilmiyorum ama okuyalım. Arda kardeşimizden gelmiş. Bir V L var. Yine Yiğit kardeşimizden devam demiş. Adamsın oğlum. on iki V L gelmiş. on iki Multiverse'den gelmiş. Kullanırsın abicim demiş. Teşekkür ederiz Multiverse, adamsın. Cake Gar'dan bir V L gelmiş. Teşekkürler Cake Gar. üç, altı, yedi, tamam buradayız, sekiz. Bakalım bakalım. Bir V L yine Yiğit'ten. Bütün kutuları atmış kardeşimiz. Adamsın Yiğit. Ben Emre X'den bir V L gelmiş. Seviliyorsun bebeğim demiş. Eyvallah Emre kardeşimize. Bakalım başka da burada yok arkadaşlar. Başka da yok ya, böyle küfür yazanlar var. Evet, hoş değil arkadaşlar. Allah hiç hoş değil. Biz burada sevecen olmaya çalışıyoruz. Küfür etmeyin. Just No Maybe'den bir V L gelmiş. Senin sayende profiti öğrendim. iki saatte on D L kastım demiş. Adamsın Just No Maybe. Hayırlı olsun kardeşim. Muhtemelen şu an çok daha zenginsindir. Bunlar çok eski çünkü arkadaşlar. Mileda'dan bir V L gelmiş. Teşekkür ediyoruz. Bakalım buraya. Bakalım. altı V L gelmiş. Kaplumbağa dedenden. Abi adımı oku tüm V L'm. Hatıra bırakır mısın? Donate box var demiş ama dünyası gözükmüyor. Kaplumbağa dedene buradan çok teşekkür ediyoruz. altı V L desteği için, donate için ama devamı görünmüyor şu an. Eyvallah kardeşim. Şuradayız herhalde. Bakalım. beş V L var. D L Sov kardeşimizden hayırlı olsun demiş. Çok teşekkürler Sov kardeşimize. Burada da başka yok. Tamam. Şöyle şuraya bakalım. Bir dakika. Neredeydik şimdi? Şuraya mı okuduk? Aynen, buraya okuduk. Green Crystal falan var ama o kardeşimize de teşekkür edelim. Bakalım buradan devam edelim sizlerle beraber. Burada da bir şey yok. Şuraya geçtik o zaman. Burada iki V L var.
Link Sav kardeşimizden of erkek ya demiş. iki V L göndermiş. Çok teşekkürler. Rayman Shoes var. Word'un satıyorum, video çıkarsa alınla Word'u demiş. Y T Sıj dünyasını satıyormuş arkadaşlar. Bu kardeşimiz. Bir V L ediyor herhalde bu. Jto kardeşimize de teşekkürler. Şuraya geçtik. Bakalım burada bir şey var mı? yirmi V L var. Utlar için thank you demiş. God of Yone. Muhtemelen kardeşimize ut yapmışız herhalde. Dediğim gibi çok eski. Yani iki üç senelik falan bu donate'ler arkadaşlar. God of Yone'yi de buradan teşekkür edelim. yirmi V L donate için adamsın oğlum. God of Yone. Bakalım buraya. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Bir yana kayalım hemen. bir V L var. Logo Lighting var. Süper logo. Fiyakalı'dan gelmiş. Abi bunu sakla. Belki yine ne demiş? Hack yersin falan demek istemiş sanırım. Dediğim gibi çok eski olduğu için muhtemelen hack yediğim zamanlarda göndermiş. Eyvallah kardeşim. Bakalım şöyle. Yasin kardeşimizden gelmiş. Abone olun demiş. Spectube kardeşimizden bir V L gelmiş. Yaşlandık vallahi demiş. Eyvallah kardeşim. İsa kardeşimizden gelmiş. İsa Rich. Abi seviliyorsun demiş. Çok teşekkürler. Sen de seviliyorsun. Başka başka şu an burada yok arkadaşlar. Burayı da alalım. Bir yana kayalım. Burada bir şey var mı? beş V L var. Japox'tan seviliyorsun reis demiş. beş V L yollamış. Adamsın oğlum. Sen de seviliyorsun. Çok teşekkürler beş V L desteğin için. Oo, Diamond Link var burada. Bir dakika. Al abi geçen yayındaki Metabra G T ben demiş. Levye'den gelmiş. Levye yedi yüz altmış yedi. Adamsın oğlum. Çok teşekkürler desteğin için. Ata Vodka bir V L yollamış. Selam abim demiş. Selam dostum. A R V Cross'tan bir V L gelmiş. Abi bu, masa, bu mesajı görüyorsan evet. <laughs> Oğlum bir de Discord bırakmış ya. Discord'u niye bırakıyorsun? Hani bunu yazdıktan sonra ne yap- arayıp sövmemi falan mı bekliyor? Anlamadım. Güzel. Buraya geldik. Bir V L yollamış Yakup. Abi Word'üme gelip V L ya da D L donatler misin demiş. Name'ini yazmış. Last Devil Y T bir iki üç. Destek olmak isteyen gidebilir arkadaşlar. D L'miz yok şu an maalesef. Çok teşekkürler Yakup kardeşimiz. iki V L gelmiş Multiverse'ten. Benden Berk abime gelsin buraya. Bu kaldı. Kiralık kişiye destekledim demiş. Multiverse kardeşimize çok teşekkürler iki V L desteği için. Başka da burada bir şey. Pet Frog var. Belki bu olur. Love Berk demiş. Modna bir yollamış. Eyvallah dostum, teşekkürler. Şuraya geldik. Bakalım burada ne var? Burada şu var, belki sayılır bilmiyorum. Arm Guards var arkadaşlar. Bir Mustafa sıfırdan hem de. Allah abi hayırlı olsun demiş. Adamsın Mustafa'cığım, çok teşekkürler. Pablo iki M'den bir V L gelmiş. Benim de adım Berk. Bandırmalıyım. Video dışı tanışalım reis demiş. Eyvallah Pablo'cuğum. Adaşımız. Ben bandırmalıyım ama bandırmada değilim. O sıkıntı. Ama denk gelirsek olur tabii ki. Teşekkürler desteğin için. Devam edelim. Winter Flu gelmiş. H S A'dan. Teşekkürler H S Z A. Devam edelim arkadaşlar. Devam ettik. Burada başka bir şey yok. Buraya bakalım. Usmams Talaria gelmiş bir tane. Mainman'dan. Teşekkürler. Devam edelim. Bir V L var. Detrox doksan birden. Abi adamsın. Bütün videolarını beğeniyorum. Abone olun demiş. Adamsın Detrox. Arkadaşlar Detrox kardeşimizi kırmayın. Abone olun. Aboneler bizim için çok önemli. yirmi bin hedefimiz var. Kısa zamanda yirmi bin hedefine ulaşırsak gerçekten çok mutlu olacağım. Adamsınız. Abone olup like atıp destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Hemen üstteki kutulara geçelim. Bakalım buralarda neler var. H R dört tane S yanında bir vele yollamış. iki yıl önceki para avcısı videosunu şimdi görmem demiş. Bir vele yollamış ki bu donetler de üç yıl öncesine dayandığına göre arkadaşlar muhtemelen beş sene önce görmüş kardeşimiz. Eyvallah adamım. Çok teşekkürler desteğin için. Weather Machine Stuff gelmiş. Adamsın demiş. Musu otuz altı nokta com kardeşimizden. Sen de adamsın dostum. Çok sağ ol desteğin için. Bakalım başka da burada bir şey yok. Diğer donate atan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum ama video çok uzamaması için sadece V L üstüne okuyorum. Adamsınız oğlum. Çok sağ olun hepinize. İmkanı olmayan atmasın arkadaşlar. Gerçekten ya bu sadece hani eskilere dönmek için yapıyorum ben bunu. Eskilerde çok çekerdik donate serisi. Çok çekilirdi, çok sevilirdi. Hani bir nevi böyle eğlenme babında eskilere dönelim diye devam ettirmek istiyorum bu seriyi. Atsanız da atmasanız da hani bir şekilde devam ettirmek istiyorum. Çok sağ olun destek veren herkese. Devam edelim. Evet, buralarda bir şey yok. Buralar dolmamış hatta veya buralar bilmiyorum boşaltılmış mı, ne olmuş. Gerçi üstler dolmuyordu ya. Üstler dolmuyor arkadaşlar. Üstler dolmuyor. Şurayı kıracağım hatta. Full bütün kutuları boşaltıp kıracağım. Burada da bir şey yok. Son üç kutu. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Son iki. Evet, burada da yok. Bakalım. Gözümden kaçan varsa bu arada kusura bakmayın. Şu Green Crystal'i okuyalım hadi. Yasuati'den gelmiş. V L'm yoktu, bunu atayım dedim demiş. Hiç önemli değil kardeşim. Adamsın. Bakalım. Evet. onuncu Anniversary blok atmış. Yahako G T. Umarım en kısa zamanda on K olursun demiş. Abi o kadar eski ki bak on K bile değilmişim yani bunlar attıkları zaman. Şu an on iki K'yız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu sevdiğim bir blok olduğu için aldım. Çok teşekkürler kardeşim. Adamsın. Evet, bir vele var. Zeoxy'den. Abi aileyiz aileyiz diyorum. Bütün parayı sen yiyorsun demiş. Bir de bak sonuna Ç'yi koymamış ama ayıp ediyorsun. Gerçekten ayıp ediyorsun. Bütün parayı ben yemiyorum. Yayınlarda sizlere dağıtıyorum arkadaşlar. D L'm biraz olsun. Biraz D L kasalım. Yine dağıtmaya başlayacağız yayınlarda. Kasacağız sizlerle beraber. Ayrıca bak ben sana balık vermiyorum. Ben size balık tutmayı öğretiyorum arkadaşlar. Profit taktikleri veriyorum. Yani sıfır elli D itemleri falan bunları daha önce YouTube'da çeken kimse yok. Kimse çekmiyor çünkü o itemlerle onlar profit yapıyor. Adam niye profit yaptığı itemi çekip size göstersin diyorsunuz değil mi? Ben yapıyorum ama bunu. Ben profitimden azalacağını bilerek size bunu yine de yapıyorum yani. Çünkü hepinizin öğrenmesini istiyorum. Balık ala ala nereye kadar? Yani ben devamlı balık vere vere bir yerden sonra tükenecek ama size balık tutmayı öğretirsem, profit yapmayı öğretirsem herkes kazanabilir. Teşekkürler bütün donate'ler için. Şimdi şurayı komple alıp kıracağım arkadaşlar. Burayı komple kıralım. Aa bak şunu atlamışız mesela. İyi oldu baktığımız. Ice Calf Leash gelmiş. Zelux kardeşimizden. Abi beni hatırladın mı? Bu inek benim ilk petim. Ona iyi bak demiş.
Zelux kardeşimizden. Adamsın oğlum. Bize anlamlı bir hediye atmış. Çok teşekkürler. Bunu direkt komple alalım. Çantayı zaten full boşalttığımız için sıkıntı çekmeyeceğiz ama bunları tekrardan benim tıraşlamam, droplamam eziyet olacak. Çok uzun sürüyor gerçekten. Bir saat falan sürüyor abi çantayı droplamak. Harbi hiç kısa değil çünkü bir blok yerine yirmi tane droplayabiliyorsunuz ve benim çantam fulldü. Kaç yer alıyor? iki yüz doksan altı yer mi alıyor? üç yüz doksan altı yer alıyor arkadaşlar. yirmi tane yere tek tek item dropladığımı düşünün. Gerçekten bir saat falan sürüyor yani. Bunları komple aldım. Tamam, güzel. Şunları kıracağım şimdi. Yan taraf gibi yapacağım. Bunlara gerek yok. Bu kadar fazla olmasın. Okumakla da çok uğraşmayalım. Daha sonra video çok uzun oluyor çünkü. Biraz da bura rahatlasın. Bunları kıralım. Daha sonra buraları boşaltalım. Dileyen, isteyen gelip buraya atabilir isminin okunmasını isteyen videolarda. Bu seriye devam edeceğim. Dediğim gibi eskilere dönmek babında. Eskiler iyiydi abi ya. Eskiden mi iyiydi? Eskiler mi iyiydi arkadaşlar? Bilmiyorum. Şunları da toplayalım. Bunları komple toplayacağım. Bak, lag var, görüyor musun? Çok fena lag var. Bunları toplayalım böyle. Evet. Şuna bak, çanta dolmuş direkt. üç yüz doksan altı yer direkt dol Yo, dolmamış. E, neden alamıyoruz? Bunun içinde ne var? Lazer grid varmış. Lazer grid fullenmiş. Şuradan bir üç tane resel yaparsak bunu da alabiliriz. Tamamdır. Bunları da toplayalım. En son bakalım ne gelmiş. Hepsine bakacağız. Burada da bir şey kalmış. Burada da lazer grid. Şundan bir o zaman garanti olsun. Şöyle yirmi tanesini tıraşlayalım. Herkes çünkü lazer grid atmış herhalde. Burada da mı var? Yok, burada door varmış. Door'ları tıraşlayalım. Mümkünse böyle atmayın arkadaşlar ya. Zor oluyor. Peace Mooncake atmış. Peace Mooncake de mi fullenmiş? Allah Allah. Nerede abi? Burada. Abi bundan da bir hadi otuz bir tane attığı için otuz bir tanesini şey yapalım. Tamam. Bunları da toplayalım. Oğlum yanlış basıyorum, dur. Birazdan da motoru yıkamaya gideceğim. Bir an önce çekeyim dedim arkadaşlar. Videosuz bırakmak istemiyorum sizi. Motor bayağıdır yıkanmıyor. Rodaj da bitti bu arada. Rodaj bitti ne demek arkadaşlar? Artık basabiliriz demek. Motorla top speed deneme videoları gelecek. Abone olmadıysanız Berk LOL kanalına abone olabilirsiniz. Orada motor vloglar, motor sürmeler, gazlamalar, yarışmalar, öyle videolar gelecek. Abone olun. Muhtemelen bir iki güne gelir onun videosu da. Şuraları boşaltalım. İyi güzel ya. Çantayı komple boşalttık. Bütün hepsini aldı galiba. Alır mı bütün hepsini? Var mı yerimiz? Var herhalde. Oo, daha bayağı var. Aldı aldı. Bütün kutuları boşalttık. Çok iyi oldu. İsminin okunmasını isteyen gelip buraya bir V L üzeri V L veya eşya atabilir arkadaşlar. Ne kaldı burada? Anemone kalmış. Eskilere dönelim. Profit videoları da gelecek. Sıfırdan kasmalar da gelecek. Güzel şeyler gelecek. Çok efsane bir kanal olma yolunda ilerleyeceğiz sizlerle beraber. Çok güzel abi, bitti. Mutluyum şu an. İki tarafı da boşalttım. Şunları da kırayım hatta. Bunlara da gerek yok artık. Da Vinci'mizi yaptık yani sonuçta burada. Bunu da kıralım. Tamam. Şimdi gelen şeylere şöyle bir bakalım bir. seksen üç tane V L gelmiş. Adamsınız oğlum. Çok iyi. Başka otuz üç tane antidot var. Yani en azından V L edecek şeyleri söylemek istiyorum size. Buradan paint falan gelmiş. Bunlar eder. Bakalım bakalım. Bunları da belki daha sonra bir vend shop açarız abi.
Sonuçta sıfırdan kasılıyoruz değil mi? Vend shop açarız. Buradan gelen güzel şeyleri vendimize koyarız. Orada satarız. Böyle değerlendiririz yani. Bunların hepsini ben tıraşlamam. Çöpe atmam. Bunları kullanırız. Staff Weather gelmiş. Bakıyoruz başka ne gelmiş. V L E'den. üç tane Green Crystal var. kırk tane Laser Grid Seed var. Ondan sonra bu ne olduğunu bilmiyorum. Enerji kapsülü diyor ve bu Startup bir itemi galiba. Gravity Well var. onuncu Anniversary Blow var. Bak bunu seviyorum abi. Ondan sonra bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bu gelmiş. De bunlar bir şey etmiyor sanırım. Aa bak. Ezio Arms Guard böyle bir şey arkadaşlar. Bak bu güzel item. Bunu sevdim. Böyle bir şey gelmiş. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Keytar gelmiş. Başka bu gelmiş. Böyle bir pet. Bu gelmiş abi. Yani birazcık dandik duruyor ama yine de item itemdir. Kendi kanadımızı giyelim. Bu arada bu kanat çok güzel abi. Setimi de yorumlarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Legendary title aldıktan sonra bildiğiniz gibi altmış iki B G'miz gitti ve hani artık Golden Angel Da Vinci giyecek durumumuz yok. Ben de ucuz bir set yaptım ama bence çok güzel duruyor. Yorumlarda fikrinizi belirtin. Şu sete on üzerinden bir puanlama yapın. Benim çok hoşuma gitti. Yani hani Da Vinci değil ama en azından bence Golden Angel'dan daha güzel duruyor. Ben öyle düşünüyorum. Bak böyle efekti de var. Bence efsane bir şey ya. Hani fiyat performans on numara bir item. Fiyatı da üç yüz otuz üç V L'ye aldım şu kanadı. Çok güzel abi. Çok hoşuma gitti. Super Logo Lighting gelmiş. Buradan evet, bunlar pek bir şey etmiyor. Bu kadar arkadaşlar. Gelenler bunlar. Evet. Teşekkürler arkadaşlar. Bu falan da gelmiş. Diamond Wing var. Bu şekilde yani topladığımız zaman bir D L falan ediyor ortalama. Teşekkürler arkadaşlar. Destek olan herkese, adamsınız. Bu serinin bir sonraki videosu kutular dolunca gelecek. Hepsi herhalde yirmi yirmi dolar diye düşünüyorum. Sizler de on Berk on dünyasına gelip buraya isminizin okunmasını istiyorsanız bir şeyler atabilirsiniz. Bir V L üstü item olur, V L olur. Artık gönlünüzden ne koparsa. Hepinize teşekkür ediyorum. Yan tarafa da Dare yazabilirsiniz bu arada. Sadece donate değil, Dare serisi de çekeceğiz. Onları da boşalttık. Bu video bu şekilde. Destek olan herkese çok teşekkürler. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda, yeni darelerde, yeni donate videolarında, yeni sizden gelenler serisinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.